8 asırdır güzel ahlakın, kardeşliğin, doğruluğun ve yardımseverliğin temsilcisi olan Ahilik Teşkilatı, Anadolu'nun vatan olmasına büyük katkı sağlamıştır. Ahilik Teşkilatı, Anadolu'da ticari ve ekonomik hayatı hep canlı tutmuştur. Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Ahilik Teşkilatı bugün de 1,5 milyonu aşan esnaf ve sanatkarıyla toplumsal hayatımızın en önemli parçasıdır. Bugün imalattan hizmete 491 ayrı meslek kolunda ülkemiz için üreten, ülkemiz için çalışan esnaf ve sanatkarlarımız alın teriyle büyüyen yeni Türkiye'ye öncülük etmektedir. Tarihimizden ve ahilik kültürümüzden aldığı güç ve ilhamla ülke ekonomisine değer katan esnaf ve sanatkarımız geleceğe gururla ve umutla bakmaktadır. Cumhuriyetimizin 100. yılında Hedef 2023, güçlü esnaf, güçlü ekonomi.
Esnaf ve sanatkarlarımızın rekabet gücünü artırmak, çalışma ve hayat standartlarını iyileştirmek için çalışmalarımıza hükümet olarak kararlılıkla devam edeceğiz. Esnafımızın yolunu açmak, önündeki bütün engelleri kaldırmak bizim görevimizdir.
Gümrük ve Ticaret Bakanlığı olarak esnaf ve sanatkarlarımızın çatı kuruluşu olan Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu ve bünyesindeki 3063 oda, 82 birlik, 13 federasyonla işbirliği içerisinde 1.575.094 esnaf ve sanatkarımızın başarısı için çalışıyor ve bu amaca yönelik hazırlanan projeleri hayata geçiriyoruz. Güçlü esnaf ve güçlü ekonomi hedefiyle Cumhuriyet tarihinde bir ilk olarak esnaf ve sanatkarlarımızın sorunlarını çözümleriyle birlikte ortaya koyan bir strateji belgesi ve eylem planı hazırlayarak hayata geçirdik. Esnaf ve sanatkarlarımızın kredi kefalet kooperatifleri kefaletiyle Halk Bankası'ndan kullandıkları kredi faizlerini 12 yılda %50'lerden %4'lere düşürürken bu kredilerin miktarını da 80 katına çıkardık. Kaybolmaya yüz tutmuş mesleklere vergi muafiyeti getirdik. Esnaf ve Sanatkarlar Bilgi Sistemi ESBİS'i oluşturduk. Bu sistemle esnaf ve sanatkarlarımızın işlemlerini kolaylaştırdık ve hızlandırdık. ESBİS'i E-Devlet Kapısı üzerinden tüm esnaf ve sanatkarlarımızın kullanımını açtık. Hedefimiz esnaf ve sanatkarımızın tüm sicil, belge ve meslek kuruluşu işlemlerini internet üzerinden yapmasını sağlamaktır.
Esnaf ve sanatkarımızın uzun süredir beklediği perakende ticareti düzenleyecek olan kanunu hayata geçiriyoruz. Bu düzenlemelerle esnaf ve sanatkarlarımızın ticarette daha güçlü hale gelmesini hedefliyoruz.
Kesinlikle esnaflarımızı AVM'lere, alışveriş merkezlerine kurban etmeyeceğiz. Esnaf geleneğimiz sürecek.
Bugün dünya, ahiliğin evrensel değerlerine her zamankinden daha fazla ihtiyaç duymaktadır. Bakanlık olarak hedefimiz, çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak için Ahi Evran-ı Veli'nin mesajlarını Kırşehir'den Türkiye'ye ve tüm dünyaya ulaştırmaktır. Ahiliğin merkezi durumunda olan Kırşehir'de ahiliğe yakışır bir ahilik külliyesi yapılıyor. Bakanlığımızın himayesinde TOBB, TESK ve TESKOMB'un maddi katkılarıyla Kırşehir Belediyesi tarafından yapılan Ahilik Külliyesi, ülkemizin en önemli meydanları arasındaki yerini alacaktır. Ahiliği geniş kitlelere tanıtma hedefimizin bir parçası olarak Ahilik Ansiklopedisini milletimizin istifadesine sunduk. Bugüne kadar yapılan çalışmaların en kapsamlısı ve ahiliğin en temel kaynaklarından birisi olan Ahilik Ansiklopedisi çok geniş bir akademik heyetin uzun soluklu çalışmasının ürünüdür.
Bizim kültürümüzde, bizim medeniyetimizde esnaf sadece alan, satan, ticaret yapan kişi değil. Esnaf manevi değerlerimizin, geleneklerin, kültürün, dilin muhafızıdır. Eğer bugün bağımsız güçlü bir ülkeysek, bugün geleceğe umutla bakan bir millet isek, bunu en çok da esnafımıza, sanatkarımıza, onların yaşattığı ahilik kültürüne borçluyuz.